Nira ne yapıyorsun şu an?
Ne?
Öcü mü oldun sen? Ne oldun sen?
Bizi gördüm.
Ne, nasıl oldun? Ay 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 inanmıyorum. Kimi korkutacaksın böyle? Nira gel, babanı korkutmamız lazım. Gel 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 gel. Babanı korkutmamız lazım. Heh.
Aa!
<laughs> Babası çok korktu.
Ama ya.
Nasıl yaptın?
Oğlum çok korktum.
Nasıl yaptın?
Aa!
<laughs> Bir daha yap, bir daha, bir daha. Ha? Yo, ses gelmedi ki. Ses gelmedi, senin sesin, evet.
Ses mi gelmiş? Bir bakın ses gelmiş.
Gel bakalım nereden gelmiş ses? Nereden gelmiş olabilir? Işıkları aç, ışıkları aç Nira. Buradan ışıkları aç. Evet, harikasın. Ses nereden geldi Nira?
Biliyorum.
Nereden geldi?
Biliyorum.
Aç bakalım bir şey.
Biliyorum.
Kim o? Kim varmış? Aç bakalım.
Aa, yok işte.
Aa bakalım.
Yok.
Aa hiç kimse yok. Yok hiç kimse, gel. Nira şimdi onu tak kafana. Tak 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 tak. Gözlerini de kapat, gel buraya, gel gel. Gözlerini de kapatıyoruz, kapatıyoruz. Kapattık mı? Şimdi gidip babanı korkutuyoruz. Koş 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 koş. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Ha.
<laughs> Tam bir canavar oldu ya.
<laughs> Nasıl korktu ya?
Sen niye böyle oldun?
<laughs>
Ha? Sen niye böyle oldun? Senin bebeklerin nerede ya? Hı?
Gel bebeklerine de takalım hadi.
Anne.
Nerede Barbie'lerin? Git Barbie'lerini korkut.
Anne. Anne geldi.
Anneanne mi aldı?
Ne?
Ne oldu? Bak kanguru, kanguru kardeş orada.
Bir tanesi orada bak.
Kanguru kardeşi orada.
Kangurunun bebeği nerede Nira? Aa, <laughs> onu da korkuttu. Aa, onlar da çok korktu ya. Gel biraz da biraz da odandaki bebeklere bakalım, hadi gel.
Neyse.
Hadi gel.
Bibi.
Aa ama bak masamız burada kalmış Nira. Onu yapıştırdık. Dur ışığımızı açalım. Aa Nira'nın çadırı. Çadırın içinde mi acaba oyuncakların? Bebeklerin çadırın içinde mi? Ben göremiyorum şu an bebeklerine. Nerede? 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 Bebişlerin nerede? Bakalım bakalım.
Aa, bu severim.
Aa ev boş. Araban orada, oturan orada. Golf takımın orada. Aa ayını gördüm burada ayın. Aa uyumuş ama Nira uyumuş, sessiz olalım. Al onu yatağına yatıralım hadi. Onu al şimdi. Aldın mı? Gel. Gel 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 gel. Hı. Yatağına yatır anneciğim. Hadi bebeğim. Çık yatağına, evet harikasın. Uyudu mu? Üst, heh, üstünü de ört anneciğim. Üstünü de ört bebeğim.
Şş, uyudu. Tamam. Hadi gel şimdi biz buradan ışığı söndürüp çıkalım aşkım. Hadi gel bir tane. Gel gel gel. Bir tane kaysana Nira. Kayıp gel hadi.
Burada anne süt istedi.
Süt mü istedi? Tamam, biraz sonra süt yapalım ona. Biraz uyusun ama önce, tamam mı? Kayacak mısın? Bir tane kay, öyle gidelim içeriye hadi.
O o bebiş bak öyle dedi.
Evet. Ama dikkatli kay, tamam mı? Biraz mesafe azalmış bak masanla. Hadi. Hop. Hadi aşkım. Dikkatli. Hoppa. Harikasın. Hadi. Şimdi içeriye gidiyoruz. Hadi bakalım.
Baba bebiş gördü onu.
Babası bebişi uyuttuk geldik biz.
Uyuttun mu?
Evet. Süt istemiş bebiş ama biraz sonra vereceğiz sütünü de. Şimdi derin uykuda.
Benim akıllı kızım kim? Kim, kim benim akıllı kızım?